Peki bütün bunlar yaşandı. Türkiye bir skandalı günlerdir konuşuyor. Kim konuşmuyor skandalı? Kim bununla ilgili hiçbir şey söylememiş? Bütün bu süreçte bizim siber güvenliğimizi sağlayacak olan kim? BTK Başkanı. BTK Başkanı Ömer Abdullah Karagözoğlu. İyi de BTK Başkanı kendi imzasının bile kopyalanmasını fark etmemiş başkan yardımcısı artık hangisi ise o da e imzasının kopyalandığını fark etmemiş. Hiç açıklama yapmıyorlar. Sanki siber güvenlikten Tarım Bakanlığı sorumluymuş gibi. Sanki siber güvenlikten Tapu Müdürlüğü sorumluymuş gibi. Hiç sesleri çıkmıyor. Peki bunlar kime bağlı? Ulaştırma Bakanı Abdülkadir Uraloğlu'na bağlı. Abdülkadir Bey neyden bahsediyor? Tüguan'ın golf arabasına binmiş dolaşıyor. Yaz kamplarını dolaşıyor. Memleketine gitmiş. Oradan fotoğraf yayınlıyor. Ya biraz utanma olsa Ulaştırma Bakanı ve BTK Başkanı şimdiye kadar çoktan istifa etmiş olurdu.